Meltem hadi geç kaldık hadi.
Geliyorum. Aşk olsun Haluk, yine aynı şeyi yapmışsın.
Ne yapmışım?
Saçını tarayıp tarağı öylece fırlatmışsın.
E, tabii ki öyle yapacağım. Saçımı şöyle bir tarayıp bırakıyorum. Biz sizin gibi değiliz kızım. Siz saatlerce o taraktan ayrılamıyorsunuz. O yüzden iki saatte hazırlanıyorsunuz.
Siz erkekler de öyle yalap şalap saçınızı tarıyorsunuz, ondan sonra tarağı fırlatıp gidiyorsunuz.
Ya hadi ya, amma dırıldandın. İki saat bunu mu tartışacağız?
Haluk, çok zor bir şey mi istiyorum ben senden? Yani saçını taradıktan sonra şöyle bir tarağa bakmanı, temizlemeni istiyorum.
Nesini temizleyecekmişim?
Dökülen saçlarını.
Hop hop, orada dur bakalım. Benim saçlarım dökülmez. Eskiden bana tarak kıran Haluk derlerdi. Böyle tarağı vurdum mu tarak kırılırdı. Ben de bir ara alın yoktu. Buradan böyle alının en altından başlardı benim saçlar.
O eskidenmiş canım. Ben her sabah arkandan saç topluyorum.
Ana!
Ne ana? Normal Haluk. Tabii sen tarağa bakmadan öyle fırlatıp attığın için görmüyorsun.
Hakikaten mi? Benim saçlarım dökülüyor.
Haluk'cum gayet normal. Yani yaş ilerledikçe saç dökülür.
Bunun yaşla ne alakası var?
Ne demek ne alakası var? Çok alakası var Haluk. Yani erkeklerin özellikle yaşı ilerledikçe saçları dökülür. Bu normaldir.
Ulan ben daha vaktimiz var zannediyordum ha.
Sen benimle anneanne oluyorsun diye dalga geçerken sen de dede oluyorsun. Az kaldı yani. Bence hazırlan. Daha da saçların açılabilir. Hadi çıkalım.
Çık hadi çık, tamam hadi.
Anahtarı al.
Tamam tamam hadi. Meltem, bana doğruyu söyle. Saçlarımın dökülmüş olması bana karşı olan hislerini değiştirdi mi?
Aa, hayır hayatım. Aksine ben senin saçlarının dökülmesinden, kel olmandan çok mutluyum. Keşke daha önce kel olsaymışsın.
Nedir seni bu kadar mutlu eden?
E şimdi sen kel olunca artık berber masrafın kalmadı. Böylece ben kendi kuaförüme daha çok para harcayabiliyorum.
O başka. Ben bana olan aşkını soruyorum.
Ay Allah aşkına Haluk, aşk nedir ki yani? Artık mantık evliliği diye bir şey var.
Nasıl yani? Kel bir adamla evli olmak mantıklı mı?
Tabii. Sen kel olunca şampuan masrafın olmuyor. O zaman ben cilt bakım kremlerime daha çok para harcayabiliyorum.
Bu mudur yani?
Aa, ayrıca oraya buraya saçın da dökülmüyor artık. Ay ben çok mutluyum senin bu halinden Haluk. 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 Haluk.
Alo. Alo. E hadi.
Tamam tamam geliyorum. Anahtarı alıyorum. Çık hadi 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 hadi.
Hani almıştın anahtarı? Ancak bir hadi hadi.
Ya amma konuştun gene.
Hadi Haluk hadi.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.